Selamlar arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle ne yapacağız? Sugar Rush'tayız. 10.000 liralık kasamız var. 2.000 liralık, 3.000 liralık, 4.000 liralık bir satın alma yapacağız. Daha sonrasında kalan bakiye ile 5 olursa inşallah olur. Geçen sefer biraz zorlamıştı bizi. O şekilde bir satın alma yapacağız. Eğer olmazsa bakalım abi. Ya çevirerek gideceğiz ya da daha farklı bir şekilde yapacağız da muhtemelen bugün olacak çünkü geçen sefer çok zorlamıştı ya bizi. Valla geçen sefer zar zor böyle bir 5-6'ya çıkmıştık. Öyle satın alabilmiştik ancak. Bu sefer daha iyi geçeceğini düşünüyorum. En azından birkaçını verdiğimizin geri vereceğini düşünüyorum ben. Bir değil bak, birkaç. İnşallah düşündüğümüz gibi olur. Bakalım nasıl bir oyun geçecek. Sugar Rush'ta son zamanların en sevdiğimiz ve gerçekten en güzel veren oyunlarından bir tanesidir kendisi. Ciddi ciddi güzel oyundur yani. Bakalım nasıl durumdaymış. Ne durumdaymış. Para kazandırıyor mu, kazandırmıyor mu hep beraber göreceğiz. Nice yavrucuğum. O ayıcıklar da gitti. Gayet hoş. Çok güzel, çok güzel, çok güzel. Çok hoşdur. Bravo. 568. Yarısını neredeyse geri vermiş. Çok kötü değil, çok iyi değil. Bravo. <clears throat> Bu da hoş. Bravo yavrucuğum. Şunlar birleşse keşke, çok güzel olurdu. Son 2 spin, 3 spin. Haydi bakalım oğluşum. Okey, problem değil, problem değil. Şimdi 20 liradan aldık, 30 lirada sıra. Arkadaşlar 30 liralık satın almadan yapmadan önce kanala abone olup videoya like atmayı unutmayın. Tavsiye ettiğim siteler yorumlarda, oradan bir güvenle giriş yapıp oyunlarınızı oynayabilirsiniz. Herhangi bir sorun yaşamayacağınızı bilin. Telegram adresim yorumlarda, Telegram kanalıma katılmayı unutmayın. Ve son olarak oynamamı istediğiniz oyunlarda olursa yorumlara yazarsınız beyler bayanlar. Çok teşekkür ediyorum. Hepinize tekrar cansınız, iyi ki varsınız, sağ olun, var olun. Burası çok güzel. Burası da giderse eğer çok çok... Aa, gitmiyor ki, birleşemediler. Uzar mı acaba? Hadi bakayım. Oy. Bu az öncekinden daha mı kötü geçiyor lan? Çarpanlarımız da çok toparlanamadı sanki. Ne oluyor? Bir anda toparladı. Mı? Yok. Allah Allah. Oy. Oy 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 oy. Sanki birazdan patlayacak ama bir şey bekliyormuş gibi. Uzasa keşke. Aa, bu da çok kötü geçti lan. 3. 4000 liradan alacağız. 2 lira çok kötüydü. Yarı yarıya 3 lira çok kötüydü. Yarıdan daha az. 4 lira bakalım ne yapacak 4 lira.
Şuraya bir yeşil gelseydi keşke, şunlar gitseydi. Ama iyi tarafından bakalım. Sol tarafı neredeyse tamamını açtık. Buradan patlayacak olan bir şey artık bize çarpan verecek. Ama patlarsa tabii. Değil mi? Böyle bitme lütfen. Böyle biterse büyük sıkıntıdayız beyler. Ben size onu söyleyeyim yalnız sadece. Baya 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 sıkıntıya gireriz. Allah Allah. Allah Allah. Top sembolü olması lazımdı galiba, değil mi? Oy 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 oy. Neler oluyor ya bugün buralarda? Dur şimdi bunlar geliyor. Bizi biraz biriktirmen lazım ama kankam. Yoksa harbi sorunluyuz bak. Anam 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 anam. 1134. 3400. Bir tane daha 3000'den çakacağız mecbur. Satın alacağız. 3.6'dan alamıyoruz. 3000'den alacağız. Haydi bakayım. Aa, çok kötü ilk 3 oyun. Çok kötü ilk 3 oyun. Bak burası iyi. Burası iyi artık. Artık galiba iyileşiyoruz. Tamam. Bu sefer ciddi ciddi tam anlamıyla. Oy, nasıl lan o kadar çok ayı var. Nasıl oluyor da tam anlamıyla diyorum. Nasıl ben tam anlamıyla dedikten sonra böyle kapatıyorsun kendini? Sen de ayrı bir şeysin ha. Oh. Oh da işte. Oh da işte. Allah. Oy. Nice. Çok iyi. Çok şükür güzel bir şeyler alabildik. Çok şükür verdiğimizi sonunda geri alabildik abi de biraz az oldu. En azından 4000 liralık bir tane daha alabileceğiz. İyi tarafından bakalım. 42 tane de alabiliyoruz galiba. Aynen. Tamam. Oğlum bak artık beni tufaya düşürmekten vazgeç koçum. Beni tufaya düşürmekten vazgeç. Hadi bakayım. Haydi aslanım. Yemiyor. Ah, daraldım. Vallahi daraldım.
Okey. Aha. Üst taraf çok güzel duruyor da. Galiba işimize yaramıyor. Galiba değil, kesin yaramıyor. Oy, yok. Yemedi be. Vallahi yemedi. Hiç heveslendim, ümit ettiğim gibi olmadı ya. Hiç heveslendiğim, ümit ettiğim gibi olmadı. Artık free spin peşinde koşacağız. Belki gelir beyler. Durun bakayım. Çok yapmışlığımız var bizim sıfırdan dönmek ama. Dönmeyi çok yapmışlığımız var ama işte her seferinde yer mi? İnşallah bugün yer çünkü ya çok ne bileyim ümitlendirici gibi oldu oyun ya. Sanki böyle olacak gibiydi de. Ben tekrar denerim ama bunu bugün. Tekrar bir tane daha bir Sugar Rush deneyeceğim. Bu böyle bitmez yani koçum. Bunu da diğer kanalımıza atarız. Yok, ben bugün bu oyundan ben bugün almazsam uyuyamam. Arkadaşlar kanala abone olup videoya like atmayı unutmayın. Tavsiye ettiğim siteler yorumlarda, oradan güvenle giriş yapıp oyunlarınızı oynayabilirsiniz. Herhangi bir sorun yaşamayacağınızı tekrar söylüyorum. Eğer problem yaşarsanız Telegram adresimde yorumlarda Telegram'dan bana ulaşın. Her türlü probleminize yardımcı olurum elimden geldiğince. Ve son olarak oynamamı istediğiniz oyunlarda olursa yorumlara yazmayı kesinlikle ve kesinlikle unutmayın. Bir sonraki videoda bir sonraki oyunda görüşürüz. Hoşça kalın. Bol şanslar beyler. Bay bay.